Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. Macron'dan tepki çekecek Türkiye ve Rusya açıklaması. Değerli izleyenler, Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe ile görüşen Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Libyalılar kendilerini talep ettiği için dış müdahaleyi durdurmalıyız dedi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Elize Sarayı'nda Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe ile görüşmelerinin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Libya'daki siyasi geçiş dönemini desteklediklerini dile getiren Macron, Libya'nın askeri egemenliğine ve istikrara kavuşması gerektiğini söyledi. Macron, ülkesinin Libya'ya karşı özel sorumluluğu bulunduğunu iddia etti. Libyalılar ve uluslararası ortaklarıyla işbirliği içinde Libya'nın istikrarını güçlendireceklerini ileri süren Macron, Libya halkının egemen ve istikrarlı bir ülkede yaşamaya hakkı olduğunu söyledi. Macron, Türkiye'nin ve Rusya'nın yabancı paralı askerlerinin Libya'yı terk etmesi gerektiğini iddia etti. Fransa'nın Libya'ya güvenliği sağlama konusunda yardım etmeye hazır olduğunu belirten Macron, Libya'da bu yılın sonunda düzenlenecek seçimlerin başarılı şekilde tamamlanması gerektiğini kaydetti. Öte yandan Macron, Dibeybe'nin talebi üzerine kanserle mücadele için dört yüz elli Fransız doktoru Libya'ya göndereceklerini belirtti. Dibeybe de Fransa ile Libya arasındaki ilişkilerin resmi olarak yeniden başlamasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Fransa'nın Libya'nın siyasi meşruiyetini güçlendirme konusunda önemli rol oynadığını aktaran Dibeybe, Fransa'nın Libya'nın istikrarı ve yabancı paralı askerin varlığının sonlanması için katkıda bulunabileceğini belirtti. Dibeybe, iki ülke arasındaki ortak projelerin yeniden başlamasını istediklerini söyledi. iki bin ikiden bu yana toplanamayan iki ülke arasındaki ortak komisyonun çalışmalarına yeniden başlayacağını ifade eden Dibeybe, bu komisyonun iki ülke arasındaki anlaşmaların takibini yapacağı bilgisini paylaştı. Dibeybe, Macron'u yakın zamanda Trablus'ta görmeyi umut ettiğini kaydetti.